Merhabalar Sektörün Enleri izleyicileri. Size Malatya'dan sesleniyoruz. Suat Mobilya'nın konuğuyuz. Yanımızda firma yetkilimiz Furkan Bey var. Furkan Bey merhabalar.
Öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, hoş bulduk, sağ olun.
Merhaba.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektördesiniz Furkan Bey?
Ee, biz şöyle Suat Mobilya ve Oda Mobilya olarak e, iki mağazadan oluşan bir aile şirketiyiz. Ee, işletme babamızın kurup büyüttüğü bir işletme. İki kardeş olarak abimle birlikte bu işletmeyi şu anda yönetiyoruz. Ee, mobilya sektöründe yaklaşık olarak otuz yıldır hizmet vermeye çalışıyoruz. Ee, Parakende müşteriye, ürün portföyü olarak A'dan Z'ye e, her alanda hizmet etmeye çalışıyoruz. E, ismim Furkan, ben otuz yaşındayım. E, ilk öğretim, orta öğretimi Malatya'da okudum. E, a- üniversiteyi Ankara'da okudum. Aynı zamanda inşaat mühendisiyim. Kısaca böyle.
Peki Furkan Bey, mağazamızda hangi ürünler konusunda faaliyet gösteriyoruz? Biraz bahsedebilir misiniz ürün çeşitlerimizden?
Tabii e, şöyle, eğer e, ev mobilyası alanını bir skalaya oturtursak, biz de e, mutfak masasından genç odasına, genç odasından televizyon sehpasına, oradan e, dresuara kadar salon takımı, yemek odası koltuk takımları, yatak odası takımları, yatak bazalar, her alanda e, parakende müşterinin ev mobilyası ihtiyacını gidermek için her ürünü elimizden geldiğince barındırmaya çalışıyoruz.
Peki Furkan Bey, Suat Mobilya ne zaman kuruldu? Biraz tarihçesinden bahsedebilir misiniz?
Tabii e, Suat Mobilya babam Suat Sarın tarafından yaklaşık otuz sene önce kuruldu. E, biz yarı kurumsal bir aile şirketiyiz. E, bizler de ikinci kuşak, ikinci nesil olarak abim ve ben, e, iki kardeş e, devam ettirmeye çalışıyoruz. Şöyle, e, bizim de çocuklarımız bu işi yapmak ister de hevesli olurlarsa inşallah nesilden nesile devam etmesini arzu ediyoruz.
Biraz da Furkan Bey trendlerimizden bahsedebilir miyiz? En çok e, mobilyacılık sektöründe neler tercih ediliyor? Hangi renk, hangi konsept?
Şöyle, e, trendler aslında e, yurt dışının e, Türkiye'ye getirdiği akımlara göre değişiyor. Türkiye'de her sene e, ortalama trendler e, değişiyor. Renkler, e, aksesuarlar, ürünlerde kullanılan detaylar değişiyor. Özellikle iki bin on sekiz yılından sonra mesela mobilyaya metal tekrar girdi. E, metal, siyah ele-, elektrostatik, e, boyalı ya da kaplama olarak krom, gold, bronz, e, kaplama olarak mobilyaya tekrar girdi. E, birkaç senede devam edecek gibi. Özellikle iki bin on sekizden sonra mesela başka bir akım daha girdi. E, koyu renkler.
Siyahlar, griler, mobilya renklerinde de, e, koltuk renklerinde de e, bunlar e, mobilyaya tekrar girdi sektöre. Sektörde e, aslında yurt dışından, özellikle bilhassa İtalya ve Fransa'dan gelen akım e, bize de Türkiye'ye de kısa bir sürede yansıyor. E, buradaki tasarımcılar genelde oradan ilham alıyor. E, oradan kendi tasarımlarını oluşturuyorlar. Bu e, duruma göre sürekli değişkenlik gösteriyor. Biz de buna ayak uydurmaya çalışıyoruz. E, şu anda özellikle iki yıldır söylediğim gibi metal ve koyu renk moda.
Peki biraz da yeni evlenecek olan çiftlerimizi konuşalım. İndirim ve kampanyalarınız ne sıklıkta gerçekleşiyor?
Şöyle e, biz Suat Mobilya ve Oda Mobilya olarak iki mağaza olarak hizmet veriyoruz demiştik. E, ilk mağazamız, daha eski olan Suat Mobilya mağazamızda e, her zaman her segmentte ürün bulundurmaya çalışıyoruz. Düğün paketlerinden tutun e, tasarım projelere kadar her müşteriye, her bütçeye e, istediğine göre hizmet etmeye çalışıyoruz. E, şöyle söyleyebilirim, e, otuz yıldır bu işi yapıyoruz derken üretim yapmıyoruz. Parakende sektöründe aslında müşterinin tedarik zincirinde üreticiden alıp e, kendilerine bu servis, montaj ve satım desteğini veren e, kişileriz. Butik üreticilerle çalışmayı tercih ediyoruz. Uzun yıllardır böyle. E, ürünlerimizi tek tek e, abi kardeş, Salih Bey de abim, e, onunla birlikte seçerek alıyoruz. Yaklaşık olarak yüze yakın butik üreticiyle çalışıyoruz. E, karışık mobilya diye biliniyor aslında sektörde bu. Hani bir markaya bağlı olarak değil de butik üretim yapan üreticilerle İstanbul, Ankara, Bursa, Kayseri, e, nerede olursa bu tek tek alıp tüketicimize, parakende müşterimize biz e, görsel olarak gösterip tanıtıp e, sevkiyat, montaj hizmetini veriyoruz. Bu zincirin, e, mobilya tedarik zincirinin ortasında bulunuyoruz aslında. Böyle.
Peki orta gelirli ailelerimize hitap eden ürünleriniz var değil mi? Fiyat politikanızdan eğer biraz bahsetmek isterseniz biraz da bilgi alabilir miyiz?
Ee, şöyle, evet, biz bunu aslında bir skalalarsak, e, biz öyle tabir ediyoruz. Alfabetik olarak ürün skalasını ve fiyat skalasını A'dan Z'ye oturtmaya çalışırsak e, her harfin içinde varız, olmaya çalışıyoruz. Ama bir harfin içinde biraz az varız, ama bir harfin içinde biraz çok varız. Her harfin içinde olmaya çalışıyoruz. Düğün paketleri yeni evlenen çiftlerimiz için e, çok uygun, çok ekonomik e, ama çok kaliteli, sıkıntı yaşamayacakları. Çünkü mobilya dayanıklı tüketim malzemesi olarak geçer. E, yani bir yatak odasının servis ömrü on yılı geçmeli. Bir koltuk takımının servis ömrü dört beş yılı geçmeli. Bunu sağlayacak şekilde her skalada, her bütçeye uygun ürün barındırmaya çalışıyoruz.
Peki Furkan Bey, tüketicileriniz mobilya alırken neye dikkat etmeli?
Ben aslında bunu e, denk geldiğimiz alışveriş yapan müşterilerle de çokça konuşmuşumdur. E, öncelikle beğendikleri şeyleri almalılar. E, bu net, kesin. Zoraki bir alışveriş olmamalı. Ama bence neye dikkat etmeleri gerektiği kısmı nereden aldıklarıyla alakalı. Bence e, dayanıklı tüketim e, malzemesi diye bahsettik mobilyadan. Daha sonra hizmet alacakları yerlerden alışveriş yapmalılar. E, bu işi e, daha iyi yapan, bilinen yerlerden alışveriş yapmalılar. Çünkü mobilya tamamen insan elinin e, içinde olduğu bir sektör. E, el işçiliğiyle üretilen şeyler, çoğu ürünler, özellikle butik ürünler. Herhangi bir sıkıntı çıktığı zaman birkaç sene sonra e, yani tüketici bunu parayla bile çözemeyebilir. Bence kendilerine hizmet verebilecek yerden almalılar. Ee, en önemli kısım bence mobilya ile ilgili alışveriş kısmında bence budur.
Çok güzel. Peki, gerek yurt dışı, gerek yurt içi otuz yılı aşkın bir başarınızdan söz ettiniz. Bunu neye borçlusunuz peki?
Ee, başarının sırrı her zaman için çok çalışmaktır. Ee, biz de arkamızda kalabalık bir aileyiz. Yaklaşık kırk personelle çalışıyoruz. Ee, çoğu personelimiz de çok eskidir. Ee, bence samimi olma, çok çalışma, eğitim ve bilinçli olma, bunlara bağlı olarak e, yakaladıysak bir başarı, bunu böyle görüyorsanız, biz görmüyoruz ama görüyorsanız bunların e, yani sebepleri bunlardır diye düşünüyorum.
Peki Furkan Bey, buradan izleyicilerimize ve sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle hepsine teşekkür ediyoruz bizi tercih ettikleri için. İzleyicilerinizi de en kısa sürede mağazalarımıza bekliyoruz. Ee, bekleme sebebimiz biz otuz yıla yakındır bu tecrübeyle bu işi yapıyoruz. Ee, aslında bir mottomuz da var. Suat Mobilya, Oda Mobilya, alıştığınız güvenli mağaza diye. Mağazalarımıza en kısa sürede gelmeyenleri bekliyoruz. Bizi tercih edenlere de teşekkür ediyoruz. İzleyicinize de sabrınız için, sabırları için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun bu tatlı röportaj için.